Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere Kahramanmaraş Teras Kafe'yi videoya alıyorum. Burada akşam üzeri yolu düşenler mutlaka ziyaret etmeliler. Şekilde gördüğünüz gibi Kahramanmaraş ayağınızın altında. Burada Kahramanmaraş'ın özel yöresel lezzet olan tarhana firiği, yani tarhana firiğinin yani yaş hali, yumuşak hali ve çaylarınızı termosta alırsanız sıra beklemezsiniz. Çok yoğun bir mekan. Çünkü ayakta olanlar var, köşeyi kapmaya çalışanlar var. Mutlaka bu deneyimi yaşamanızı tavsiye ederim. Güzelce sizlere Kahramanmaraş'ı tanıtmaya çalışıyorum. Burası benim memleketim Kahramanmaraş. Ahır Dağı dedikleri Ahır Dağı'nın tepesinde bulunuyor bu kafe. Burasını belediye işletiyor. Şu an tadilatlar var, devam etmekte. Burası Kahramanmaraşlı hemşerilerimin sevdiği bir mekan. Püfür püfür esiyor. Sıcaklık yok. Antep mesela bu aylarda akşamları çok sıcak misal. Burası öyle değil. Rakımdan olsa gerek. Mutlaka farklı bir deneyim tatmanızı öneririm. Yöresel lezzetleri tadaraktan buranın keyfini çıkarabilirsiniz.
Ana şeye girdik ya, yarışa girdik, sahne aldık ben.
Tarhanayı şöyle sizlere yakından çekeyim. Firik yani daha doğrusu yumuşaktır. Kısa bir video oldu. Umarım gelmek isteyenler için faydalı olur. Var olun, sağ olun.